Bizim top lane Shen'e karşı Quinn alıp kendine mute attı. Yani ne demek bu? Feedleyecek demek abi. Kardeşim ben feedleyeceğim diyor yani. Keyfine bak. Bunlar da midi campleyecek. O mid lane 20 kere ölür büyük ihtimalle. Dikkat et Allah için. Ben solo görüyorum, yine diyor geldi karşıya. Çok kötü ya. Bir de jungle mid diyor, çok sıkıntı. Keşke benim de diyorum mid olsa yani. Bayağı iyi olurdu bizim için. Güçlü bir pick aldık, kullanamayacağız. Riot'un ayarlaması lazım ya. Bir ara sezon 10'da bu muhabbet vardı tabi, biliyor musun? Şey vardı. Solo'ya solo diyor ayarlıyoruz diyorlardı.
Ne?
Sezon 10'da.
Evet, ben de hatırlıyorum o muhabbeti.
Ne oldu şimdi anlamadım ben yani.
Soloya solo, duoya duo ayarlıyoruz diyorlar.
Kanka bu arada Sett support taşıyor.
5'e 5'e ayarladılar da
5'e 5 ayarlar mı? Değil mi?
5'e 5'e ayarladılar da diğerlerini ayarlamadılar. Yalan oldu.
Ama Sett support bayağı güçlü ama neye karşı olarak geldi ben sana söyleyeyim. Leona'ya karşı.
Ne hatırlıyorsun ya?
Leona'ya karşı, Nautilus'a karşı ama Leona'ya karşı bayağı iyi oluyor. Dümdüz Leona'yı vura vura kesiyorsunuz. Haklıyorsunuz hasar. W bir koyuyorsunuz, Leona ölüyor. Adam geldi vardı attı. Anyways'in verdi. Çok güzel. Sağ ol Anyways'cim. Sağ ol kardeş. Kardeş sağ ol kardeş. Böyle bir harbi çok iyi lan jungle'da. Bunu böyle oynamak lazım sürekli. Burası karabalta mı ya? Hı? Neyse. Pardon, kovalayamam yani. Siz oynuyorsunuz mu Tarih lol? Ha?
Oynuyoruz abi.
Ne oynuyorsunuz? Esnek.
Ya Aram.
Anam. İyice şey oldun ha. Ilık oldun gibi sanki ha.
Amına koyayım 4-5 sezondur sadece Aram oynuyorum zaten.
Ha. Sen mi?
Kalkıp evet.
Harbi mi diyorsun? Niye abi?
Saldık abi LoL'ü. Ne yapalım ben?
Zinza 2 level bota mı gelmiş?
En son seninle videolarda oynadığımla o öyle söyleyeyim yani.
Zinza 2 level bota mı gelmiş abi? Bu ne? Bu ne abi? Zinza 2 level bota falan geliyor. Ben buraya geliyorum. Bu ne abi? 2 level Zinza ganki. Hayırdır? Atla bakayım kanka sen buraya. Öyle mi ya? Öyle mi ya kanka? Öyleymiş. Öyleymiş ya dostum. Skata 4 olacağım. İkisini keserim bence ben ya.
Oha ne oluyor lan? 10 kişi geldi buraya. Buna var mı bir şey? Buna. Ölmedi. Bu ne abi? Kes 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 kes. Dive'ler en kötü. Bu ne lan? Manyak heriflere bak. Aşiret flash flash 50 tane adam geldi ben adam ormanda korumaya. Lan ben de jungle oynuyorum. Bana niye gelmiyor bu kadar adam korumaya chat ya? Bana da gelsin abi. Hı? Gördünüz mü? Kanun geldi. O bütün herkes geldi adamı korumaya. Oh ne oldu abi? 7 dive güzel. O ne? TP atmış galiba. TP attı galiba. Galio da flash attı bu arada. Kaç kanka şuradan Galio ölme. Kötü oldu ya. O, keserdik orayı komple var ya. Harbi keserdik komple orayı. Neyse katı alalım.
Matratçı Nasus.
Abi var ya rakip takımını harbi takımı daha iyi chat.
Aha.
Ben size öyle söyleyeyim.
Nereye gittin lan?
Harbi adam takımı daha iyi çıktı. Bizim bot da itliyor. İyi wave var lan. Kesemez miyiz onu? Alisandra canı az. Geliyor. Keseriz ya bunu.
İsa abim sabahlıyor muyuz yazan var.
Kim o?
I don't know.
Ölsene kanka sen niye?
Adım milletine iki iş yap dedik hemen oyundan çıkmış.
Ya niye aldın kanka? Allah Allah.
Bunlara da hiç güven olmuyor.
Ne olmuş? Sabahlıyoruz. Gördün mü insanlar ekilimi çaldı. Kanka çok ayıp ettin ya.
Bunlar ne anca hamur tutar.
<laughs> Gerizekalı. Sen tiyatroya falan gitsene oğlum.
<laughs>
Niye gidiyorsun tiyatroya? Ha? İyi oynarsın ha.
Ay, bizim makaramız bu arkadaşlarla yani tiyatrosu.
Ha? İyi tıraş olur ha senden. O değil de güzel gank attık. Double aldık abi. Çok temizdi.
O agalar diyor gel içelim makara yap bize.
Öyle mi diyorlar? Abi sen bu şeyden zaten rahat yaşarsın hayatı.
Biz seninle
Bedavadan takım nette yeter. O değil de Blue dakika 6'da aldım.
bedavadan. Dakika 6 blues'u.
Bir de bir gank atmam lazım.
Bu geçen de yaşanmıştı.
Adam flash yok. <laughs> Dakika 15 falan da galiba.
Dakika 15 blues'u olmuştu geçen.
Gelemiyor onun flash yok. Gel oğlum buraya sen bir. Gel gel gel.
Ne oldu kanka? Ha? Ne oldu? O da Cinca. O da Cinca. Kurtaramadı mı diyor ha? Cinca. Adamı diyorsun önünde keserler öyle, dikkat et. Aslan parçası. Valla jungle deep fena chat. Çok fena jungle deep var. Böceği de alabiliriz. 53 saniye. Güzel, bot lane'i kazandık oyunu galiba. 6'da oldum. Ben buraya oynarım. Onu kesemezler galiba ama Zinza bota inecek. Galio 6. Güzel arkadaşlar. Voli mainlesek güzel çar ya. Sen seviyor musun Zeynep Voli? Ha, hoşuna gidiyor mu ay çarlar?
Evet.
Niye peki? Ha?
Seviyor mu derken kızım main oğlum böyle.
Basit. Ha, main'i.
Çok basit.
Yani içine bir hayvan <laughs> yatıyor olabilir mi? Ha?
<laughs>
600K var ya, 600.
600K. Benim abim main'i Voli bir ya. Bayılıyor Voli'ye adam.
Burak abi ama Volibear'a da benziyor şimdi. <laughs>
<laughs> Ama seviyor abi adam. Bu arada çok para var üstünde. Ama ölmem burada Zinza botta %100 eminim. Oyun bilgim burada Zinza'nın botta olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Güçlü çar ya. Sinirlenince voley alıyorum.
Harbi mi?
Evet.
Daha kazandığımızı görmedik ama hayırlısı abi.
Hiç voley almadım.
Aldım.
Nerede aldım?
Ben böyle pingleyeceğim bundan sonra arkadaşlar. Alıştırmam lazım kendimi. Bak Zinza orada ping dedim. Çıktı galiba. Ay, çıkmış güzel. Adam orada oldu belli. O skatılısı alabilirsin. Sıkıntı yok. Ormana girmezse sevinirim ona. Topa geleceğim. Nasıl bir tane? Sık şunu. Aa, kulenin hit şey ne oldu? Hı? Niye flash attın oğlum? Kule kaç saniye bozuyor? 2 saniye. Lito? 2 saniye nerede? Lito 2 saniye nerede Lito? Aa güzel güzel. Hadi bir şeyler. Anyway, çok kötü TP. Şuraya atması lazım TP. Çok kötü TP demiyor. Hem bitmedi. Neyse ejder alacağım. Ejder alır mıyız? Alırız. Eve bak. Üzdü. Kuleyi bozmadı arkadaşlar. Nasıl olsa kuleyi bozmadı. Neyse Queen aldı ki en kötü. Biz de öldük mal gibi. Biraz acele ettik. Shen arkadaşlar, Shen bozuk yani. Oto atak engellediği için bizim şampiyon ne Q'su ne E'si, ne W'su iş yapıyor ama okey ya. Ejder de aldım. Beni engelleyemezler burada.
Bunu da alacağım. Full orman döneriz buradan. Tarayıcı almaya gerek yok galiba maçı. Güzel. Hadi görüşürüz. Nasıl geziyor bak bak ejder için. Aa sana ejder kanka. Ormana girelim. Bizim item bitiyor. Bundan iki tane kamp alıp base atsak iyi olur ya. Ya da pull atıp alıp mı alsam? Hem bitiyor çok şu item. Jax mı? Yok be, Jax yener bu ya. Bence.
Yok, E basınca Q atamıyor.
Tamam sen de E bas kendi üstüne. Adam ölür E'ye zaten. E max'la matchup'ta.
Öyle yapıyor. Öyle yapıyor zaten.
E max'la üstüne atlayınca E bas kendi üstüne.
Öyle yapıyor zaten.
Ondan sonra patlayınca ısırırsın zaten. Bir de Q mu yener bence ya.
Öyle zaten normal yeniyor. Sadece o zaman.
E'si mi bozuyor her şeyi? Doğru. E'si bozar. Her matchup'ın oyun şekli var. Mesela Boğaz Sion oynuyor. Adam Sion'un her şeyi counterlıyor falan yani. Şuraya alıp base'leyip bota koşacağım. Bota dive atmak istiyorum. Çok güçlendim ya. Bu maç Karabalta build yapacağım. Çok tank hepsi. Daha sıkıntı çıktı ama neyse. Yetişiriz. Ay topun cana bak. Bir daha mı gitsem dive'a? Daha geliyorum ama yer mi ki ya?
Benim canım fena Diana oynamak istiyor ya.
Öyle mi? Ben geliyorum ya.
Hmm. AP itemlerin hepsi buff yedi ya. Bakayım var mı hesap?
Öyle mi?
Gruba gel, kazamıyorum madeni. Adam seni gösteriyor.
Aman kanka. Vallahi uğraşamayacağım. Vallahi uğraşamayacağım, ölsün şu da. Neyse sağladım mı? Sağmasın Zabotta. Vur ya. Yok vur. Güzel. Çok güzel lan. Bayağı clean. Ben Blue çalmış mı? Çalmış Blue'yu. Yok çalmamış. Güzel. Adam benim ormana girmeye korkuyor. Paraya bak. Uf üf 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 üf. Zınk. Zınk. Alamadık. Okey. Alalım. Şunu alalım. Tarayıcıya geçebiliriz. Blue alalım. Red çıkıyor gerçi. Red mi alsın? Neyse Blue alıp bakalım ya. Öldü mü Lissandra? Ay Zinzai ölme kanka. Şender'e bastı. Ölecek. Bir de sallıyor baksana Zinzai'ya. Çakal Carlos. Bizimkiler fight yapmasa benle oynasa güzel olur bence ya. Takımdakiler. Çok güçlüyüm ben şu an.
Aha Elvia nerede? Elvia hala bas. Oğlum bir şey tarıyor lan. Nasıl tarıyor gördünüz mü? Zum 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 döşüyor. Geliyorum oraya. Kaçamam kanka hiçbir yere. Öyle bir şey yok. Öyle şey geçeceksin.
Kazanmıyorum ki.
Bitti maç FF. Direkt FF, direkt FF. Bitti maç. Çok güçlüyüm. Direkt FF. Basın abi FF çıkın oyundan. Direkt FF. Haberiniz olsun. Bir vardı atladım. Aha. Yat oluş. Güzel. Buraya da alalım. Abi bu neymiş? Voli 1 mi oynasak sürekli? Ne güç bu? Bence abartmaya gerek yok arkadaşlar ya. Şey yok bence. Yokmuş. Yok abartmaya. Okey bence. Aldık çıkalım. Bokunu çıkartmayalım. Kimse yok. Bokunu çıkartırız değil mi? Aferin size. Çıkartmayın lan bokunu. Öldü öldü. Öldü öldü. Öldüğünü gördüm yani. Gerek yok. Pet kaçacak. Pet almam lazım. Ejder var. Yani ejder'e gideriz. Aslında ejder'e alsak bot. Geliyor mu? Geliyor olabilir. Orman dönmek istiyorum. Bana ne ya? Orman döneceğim. Tutarlar ejderi. Giremez kimse. Swain metada midde. Karşı takımın pickleri iyi. Ama bizim çar hepsini counterlıyor. Yani uzun fight istiyor karşı takım. Anladın mı? Xin Zhao, Shen, Galio. Benim şampiyon da uzun fight için mükemmel bir şampiyon. Ne yaptın kanka? Lucian? Mal mısın kanka? Mal galiba. Neyse. 11 olacaktım. Takımın bana hiç faydası olmuyor arkadaşlar. Tek başıma oynamış gibi hissediyorum. Adam geldi bizim şeyi <laughs> aldı. Niye öyle bir şey yaptın kanka? Rabata bitmiş gerçi de. Neyse. Adamı keselim. Wave'i alacağım. Red bayağı iyi oluyordu bize ya. Neyse kullansın bakalım. Şu wave'i alalım. Ne alalım? Ya da base'im ya. Base'im. 2000 gold'la oynamak istemiyorum. Bayağı sıkıntı 2000 gold. Bence burayı zorlamayın ya.
Ya zorlamayın abi. Çık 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 şunu alalım koşarız. Ejder alalım ilk baş bence. Herald yerine. Kestiniz mi? Kes orayı da. Güzel. O da öldü. Aa, Shen gelmiş. İyi oynadılar ama Shen de oynayamaz oraya. Kıpırdayamıyor. Çok CC baksana arkadaş. Fena CC yani. Zıng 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 zıng. Adamlar kıpırdayamıyor böyle. Öyle bir CC var ki bizde. Ormandayım. Objektifteyim. Mesela fight'a katılsam maç hemen biter galiba. Katılayım fight'a. Şunu alayım bir fight'a gidelim chat. APT mi alınabiliyor ama karşı çok tank olduğu için armor spamleyecekler. Armor, armor görüyor musunuz armorları? Kara balta aldım. AD'ye gittim. Zırh kıracağım. Quinn ve Lucian var. Takımda iki tane ADC olduğu için arkadaşlar. Bu build'i ADC'ye göre yaptım. Anladınız mı muhabbeti? Ay yelken attı skill'i. Keser onu bunu buraya. Buralara kes çocuğu. Bunu da iş attı ama Quinn'in build'iymiş. Deli gibi tarıyor. Ward var mı buralarda? Yok, okey. Şunu alırsam. Aa, burada bir Ward var. Ha, Blue'da mı adam? Adam Blue'daymış. Geliyorum da adam orman dönelim ya. Kendi ormana girmeyelim. Kendi orman döneceğim. Aha öldü bu. Öldü bu. Ne yapacaksın kanka? Hiç şans yok ki. Abi hiç şans yok. Yani ben tuttum an imkansız. Red buff'ım da var. Kaçamaz. Bunu alalım. Can bana dursun. Yine bizim orman dönüyor. Dönsün ya. Scuttle alabilirsin. Ne istiyorsun? Adam orman dönüp kendi ormanını takıma döndürsem daha iyi olur. Çünkü hyper carry değil ya. Hyper farm atamıyor şu an. Geliyor bundan. Aa, ısırsam ölmeyeceğim. Isırsam ölmeyeceğim ya. Kefaret kim attı? Dis atmış. Güzel attı ama ısırsam ölmeyeceğim. Isıramadım. Ignite atmış şerefsiz. Neyse intihar açtık. Okey bence. Word arkadaşlar. Burayı da açarız bence ya. Açılmaz mı burası? Açılır da be kanka. Burayı açamam mı kanka ya? Açarsın ya bence.
İstiyorsan biz.
Yok. Tamam Enge buraya açıyor. Güzel. Sen oyala kanka bottan. Bunlar senden döndükçe sen geri çık. Tamam güzel güzel. Aslında orası Randion mu? Yok değil. Orayı da aç. Tamam bitti maç. Herald'ı alacağız. Herald'ı açarız bitecek maç. Herald'ı almaya gidiyorum ben.
Da satamayız çünkü adamdan damage yok. Çok tanklar. Lucian ölmez değil mi? Yok, ölmüyor. Helal olsun. Lissandra support'tan korkuyordum ama adam Lissandra support'u support oynayıp maç taşıyor abi. Çok garip. Helal olsun valla. Bir de CC'si şey ya Lissandra'nın chat. Direkt yiyorsunuz yani. Kaçamıyorsunuz.
Point click ya.
Neyi? Point click aynen yani. Basit.
Point click geride kaldı da.
Eni gibi ya. İşte Eni gibi. Ama Eni'den daha iyi. Eni kaçamıyor. Lissandra kaçabiliyor. Ama Eni alan ulti atıyor. Tek kişi atıyor. Gerçi o da var. Ama Herald'ı açıp bitireceğiz ya. Ultiyi bir koyacağım kule altına zınk. Blue var mı? Varmış. Blue da alalım. Ben level aldım go. Gidelim burada. Atakan da var gerçi ama bitiririz bence maçı ya. Geldim mi? Bu ne abi? Adam öldü. Abi bu ne lan? Yürüyemiyorum. Topaç olduk şey. Ama Queen öldü. Satış oldu orada Queen'e. Bu neymiş lan böyle? Top olduk ha, inemedik. Herhalde açamadık ya. Topaç oldum. Bu zıplattı, bu zıplattı. 3 saniye saymışız. Top gibi sektik. Bitirin oğlum oyunu hadi. Gittim oğlum kuleden. Ne itiyorsun manyak herif? Herald açsam bitiyordu ya. Sana ultisi var mı? Yok. Lissandra öldü bence orada ya. Alistar girse Lissandra ölecek. Ha öldü bak demiştim. Olivia hiçbir işe yaramadı yani skill'ler. Abo. Satıyoruz ha. Satıyoruz ha. Atakan alalım. Satıyoruz ha arkadaşlar. Atakan alalım gel.
Oo.
Intro da açmamışlar botta.
Ben dönerime süt koyuyorum baba.
Ha, luz geliyor gibi hissettim. Luz geliyor chat.
Yine kıvırcık Ali dinliyor.
Ben nerede o? Kim o?
Ögü.
Salih Usta dönerine tereyağı koymuyor diyenler.
Bunu alalım da abi. Bunu alalım da başımız şey olmaz. <laughs> O var ya onu yeme ya ta. Harbi diyorum kusarsın. Zaten toplatmışlar onun şeysini.
Aa, o yenecek bir şey değil zaten. Allah onu kahretsin, görmüyor musun?
Bizim Volkan sağ olsun fotoğraf çekeceğim de götürdü beni Salih Usta'ya. Allah'ım kusacaktım, çok kötüydü ya.
Hı hı. Çok kötü değil mi?
Of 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 of.
Çok belli değil mi?
Öf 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 öf.
Çok kötü oldu.
Berbattı ya.
Safa abi Adana'ya gelince bize ne ısmarlayacaksın?
Kebap.
<clears throat>
<laughs>
O,
Kebap kardeşim.
onu söylüyoruz burası.
Kebap şekli.
Kebap şekli yaparız Fero. Ne zaman gidiyorsun?
Nereye?
Allah 6 ay sonra bir yılımı dolduracağım.
Ebenin be amına koyayım.
Ha, ne oluyor gidince?
6 ay sonra ne yapacaksın?
Bir yılım dolacak, o zaman yıllık izin hakkı kazanacağım.
Ben bayramdan sonra gidiyorum Dopafiz'in yanına. Yurt dışına gidip gelsin.
Koysana kanka sen ya.
Gideceğim, bir mangal yapalım.
<laughs> Ben de atladım, o da atladı.
Gerçi Adana'da da mangal yapma ihtiyacın olmaz ya.
Aa! Ulan ya. Aa, hayır kaç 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 kaç. Adam bir şeye bastı, kaç. Tamam bitsin aşağıda, bitsin yeter.
Her yer kebapçı Fero.
Aynen her yer kebapçı kanka. Ye kebabın
Ne gerek var
Kebap
keyfine bak.
ki mangala?
bak kebapçı şehir açmış adamlara yani sen de.
He, mangal
Abi kebap, tatlı her şey var. Adana'da her şey var yani. Hani
yeterli mi?
her şey var. Ne istiyorsan var Adana'da abi yemek olarak. Hesap 500'den düşürdük, geri çıkartmaya çalışıyoruz. Komedi ya valla. Bari bir komedi chat.